Kardeşin, dayın, dayının sözlüsü. Yani ben hakikaten bıktım bu herif. Bir de rahmetli dedenin ruhu gelse de kadro tamamlansa.
Erman o nasıl laf öyle, tövbe de.
Tövbe.
Alay geçeceksen deme.
Ay sen, ay sen lafı filan bir tarafa bırak da ayol ne oldu sana böyle kuzucuğum? Nedir bu halin? Kim koydu seni bu hale onu söyle bana.
Ne, ne, ne varmış benim halimde ya?
Ay, ay senin bıyığının...
Ay o üstündeki pijamayı diyor annem. Ay o üstündeki pijama ya Erman. O annemin komiğine gitti demek ki, ondan gülmesi çıktı. Değil mi anneciğim?
Hakikaten öyle ya, başka bir şey yok gülmeme bir neden olan da kostümü biraz garip.
Kostüm değil kadın, pijama bu, pijama.
Pijama anneciğim, pijama o pijama.
Kızım bunu çamaşır suyuna yatırmış, o yüzden rengi attı yani. Aslında maviydi, pembeye döndü. Çok istiyorsa sana da gulyabani kostümü diktirttireyim. Sen de takılırsın ondan.
Ay yok yok ben almayayım kalsın. Ay hiç güleceğim <laughs> yoktu vallahi gece vakti ayol neydi bu bayım?
Bu kadın benim yüzüme bakıp bakıp niye gülüyor ya?
Yo yüzüne bakıp bakıp gülmüyor. Yüzüne bakıp bakıp mı gülüyor? Bak benim buram da gülüyor. Bu yüzüne bakıp gülmek mi demek Erman? Öyle bir şey yok.
Oh, oh, ay.
Gülmüyor.
Berin Hanım komik bir şey mi var?
Yo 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 yo.
E tane. Allah Allah. Kadına bak, elektrik süpürgesi yutmuş ya.
Ay dayanamayacağım abiye bakar.
Ya ne gülüyorsun? Soytarım var karşında gece gece ya. Bak ya, şeytan mı gıdıklıyor bunu? Ne yapıyor ben anlamadım ya. Hadi çekil çekil, müsaade et.
Erman nereye müsaade et?
Aa,
Nereye müsaade et? Aynaya bakacağım. Müsaade et de geçeyim.
Neye bakacaksın aynaya Erman? Ne gerek var? Neye bakacaksın söyle bana, ben sana söyleyeyim.
Bakacağım. Ucundan mı aldın, yakından mı aldın, kenarından mı aldın, incettin mi? Onları kontrol edeceğim. Çekil.
aa, uçlarından mı dedin? Ucundan desen daha doğru olur. Tek bir ucu kalmış çünkü.
Ay anneciğim sen hadi artık odadan kaçınılabilirsin. Hoşça kal anneciğim. Anneciğim ah, yarın sabah ona kadar benden haber alamazsınız, polisi arayın. Arayın.
Bak ya, zevke bak kadındaki. Kocasızlık başına vurdu vallahi.
<laughs> Gerçekten öyle oldu Erman.
Çekil de müsaade et. Kızım bir çekil bak, vallahi ümüğünü sıkar öldürürüm seni. Bir dur bir dakika ya. Ha, yani güzel. Ee, yani biraz şey yap, yapmak lazım. Şu kenarına hani şey getirtmişsin ya. E, sen Allah senin belanı vermesin. Yani sen şimdi burada ucunu nasıl aldığını merak konusu.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.